Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Müslüman kardeşim, bir insan diliyle ben Müslümanım dese Allah katında Müslüman sayılır mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanlar inandık demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannederler? Andolsun biz onlardan öncekileri de imtihan etmiştik. Allah doğru söyleyenleri de mutlaka bilir, yalancıları da mutlaka bilir. Ankebut Suresi iki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bir kimse ki onda şu üç özellik bulunursa o münafıktır. Oruç da tutsa, namaz da kılsa, ben Müslümanım da dese. Konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiği zaman sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Buhari, Müslim. Azib'in oğlu Ber'a radıyallahu anh der ki, Allah'ın Resulü evlerinde oturan hanımlara işittirecek derecede, yani yüksek bir sesle, bize bir hutbe okuyarak buyurdu. Ey sadece dilleriyle iman edip kalbiyle iman etmeyen kimseler grubu! Sakın Müslümanların gıybetini yapmayınız. Kusurlarını araştırmayınız. Çünkü Müslüman kardeşinin kusurunu araştıran bir kimsenin kusurunu Allah araştırır. Ebu Davud İbni Ebi Dünya. Müslüman kardeşim, anlaşılıyor ki bir insanın yalnızca dili ile ben Müslümanım demesi Allah katında Müslüman sayılması için yeterli değil. Bu işin şartları var. Her birimiz dinimiz olan İslam'ı ne kadar biliyoruz ve İslam'ı ne kadar yaşıyoruz? Çok iyi bir Müslüman mıyız? İyi bir Müslüman mıyız? Çok kötü bir Müslüman mıyız? Ya da acaba Müslüman mıyız? Bu soruların cevabını merak ediyor muyuz? Bu konu üzerinde düşünüyor muyuz? Yoksa şu an pek çok Müslümanın yaptığı gibi dinimizi öğrenmek ve yaşamak için en ufak bir çaba göstermeyip veya dünyevi en küçük bir menfaatin söz konusu olduğu durumlarda dinimizden her türlü tavizi verip dinimizi terk edip dünya hayatının talibi olup haram helal şüpheli dümdüz yaşayıp sonra da ben şöyle iyi Müslümanım, ben böyle iyi Müslümanım hareketleri ve konuşmaları mı yapıyoruz?
Ben iyi bir Müslümanım diyen kardeşim, buna nasıl karar verdin? Alkolik ayyaşlara, uyuşturucu müptelalarına, kumarbazlara, faizle geçinen günahkarlara, zinacılara, rüşvetçilere, hırsızlara, cinayet işleyen zalimlere, ateistlere, satanistlere, ortalıkta gezen pek çok psikopata, İslam'ın dışındaki yolları kendine yol edinmiş insanlara, bir sürü raydan çıkmış ahlaksıza bakıp, kendini bunlarla mukayese edip karşılaştırıp, öyle mi karar verdin iyi bir Müslüman olduğuna? Eğer böyle yaptıysan burada çok büyük bir sıkıntı var. Müslümanlığını karşılaştırdığın, mukayese ettiğin bu insanlar eğer tövbe edip dönmezlerse, Rabbim cümlemize tövbe ve dönüş nasip etsin inşallah. Gidecekleri yer cehennem. Sen Müslümanlığının kalitesinin seviyesini cehennem ehli insanların haline bakarak mı belirliyorsun? Böyle düşünerek mi karar verdin iyi bir Müslüman olduğuna? Müslüman kardeşim, Müslümanlığımızın kalitesinin seviyesini anlamaya çalışırken karşılaştırmayı Peygamber Efendimizin Müslümanlığı ile yapacağız. Efendimizin elinde yetişmiş sahabenin, Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in Müslümanlığı ile yapacağız. Allah yolunda canla malla mücadele etmiş, şehit olmuş alimlerin ve Allah dostu salihlerin Müslümanlığı ile yapacağız. Daha dünyada yaşarken cennetle müjdelenen insanlarla yapacağız. Cehennem yolcusu günahkarlar ile değil. Ben çok iyi bir Müslümanım abi. Neye göre? Ortalıkta gezen günahkar cehennem ehline göre. Müslüman kardeşim, böyle bir mantık olamaz. Bir marangoza sen iyi bir marangoz musun diye bir soru sorulsa, marangoz da elektrikçiye bakıp kendini onunla mukayese etse ve dese ki ben çok iyi bir marangozum.
Bu söz çok saçma bir laf olur. Halbuki marangozun ne yapması lazımdı? Marangozların piri olan sanatkar kimse kendini onunla mukayese etmeliydi. Marangozluktaki ustalığının seviyesini öyle tespit etmeliydi. İslam ile alakası kalmamış ahlaksızlara, psikolojisi bozuk şuursuzlara bakıp ben çok iyi bir Müslümanım diyen kardeşim, devamlı arabanın modelini yükseltiyorsun. Niye? Çünkü piyasaya senin arabandan daha iyi arabalar çıkıyor. Onlara bakıp kendi arabanı beğenmiyorsun. Cep telefonunu devamlı değiştiriyorsun. Niye? Çünkü piyasaya yeni sürülen telefonlar her bakımdan senin kullandığın telefondan çok daha iyi. Bunu görüyorsun. Bu yüzden kendi telefonunu beğenmeyip değiştiriyorsun. Müslüman kardeşim, dünya metaı söz konusu olduğunda, yani dünyevi şeyler söz konusu olduğunda üstündekilere bakıp onlara yetişmeye, onların elindekini elde etmeye çalışıyorsun. Peki din söz konusu olduğunda aynı hareketi niye yapmıyorsun? Müslümanlığının kalitesini tespit ederken peygambere bak, sahabeye bak, salih müminlere bak, ehl-i sünnet İslam alimlerine bak. Onların yaşantılarını oku, dinle. Onların yaşantılarını kendine ayna yap. Sonra o aynanın karşısına geç, Müslümanlığının kalitesi ne alemde anlamaya çalış. Müslüman kardeşim, insan sık sık aynaya bakan bir mahluk. Niye? Çünkü insan kendi yüzündeki, vücudundaki, elbisesindeki herhangi bir lekeyi, pisliği görmekten, fark etmekten acizdir. Ayna kullanmadan yüzündeki lekeyi ya da pisliği görmekten aciz olan insan, Müslümanlıkla ilgili sıkıntılı yönlerini, imanı ile ilgili sıkıntıları, ruh hali ile ilgili problemleri veya zihin yapısıyla ilgili sorunları nasıl fark edip düzeltecek? Bu noktada her Müslüman İslami ilim tahsili yapıp, yani anlayarak ayet okuyup, hadis okuyup, ehl-i sünnet İslam alimlerinin eserlerini okuyup, peygamberler tarihi okuyup, sahabenin ve salih müminlerin hayatlarını okuyup ya da alimlerin sohbetlerini dinleyip doğru ve sağlam bilgi toplamalı.
Topladığı bu bilgileri kendine ayna yapmalı. Sonra bu aynayı karşısına dikip, aynadaki görüntüye bakıp, Müslümanlığının kalitesini, Müslümanlığı ne kadar yaşadığını bu görüntüyle kıyaslamalı. Bu nasıl olur anlaşılması için bir iki misal vereceğim. Malının sadece kırkta birini çok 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 zorlanarak zekat olarak dağıtan ya da Ramazanlarda gündüz vakti milletin gözünün içine soka soka beş on erzak kolisi dağıttığı için ya da dilenciye veya çoluk çocuğa üç beş kuruş para dağıtıp ciklet ve gofret aldığı için kendini cömert bir Müslüman zanneden zengin kardeşimiz bilgisini arttırıp Hazreti Ebu Bekir'in sahip olduğu malın ve paranın tamamını Allah yolunda sadaka olarak dağıtması için Allah Resulüne teslim ettiğini öğrenince bu öğrendiği bilgi ona bir ayna olur. Cömertliği bırak, tam tersine cimri bir Müslüman olduğunu fark eder. Müslümana yakışır şekilde çok sade, mütevazi bir hayat yaşadığını zanneden bir Müslüman, bilgisini arttırıp Peygamber Efendimizin yerde incecik bir kilimin veya hasırın üzerinde yattığını, giymek için ikinci bir elbisesinin olmadığını, daha önce yere düşmüş kuru bir ekmek parçasını üfleyerek temizlediğini, sonra da yediğini öğrenince bu bilgiyi kendisine ayna yapar, o aynaya bakıp hiç de zannettiği gibi mütevazi bir hayat yaşamadığını, tam tersine lüks ve konfor içinde boğulduğunu fark eder. Kendinin ve çoluk çocuğunun dinini muhafaza edebilmek için takva üzere yaşayan, bu yüzden de bir takım lüks ve konforlardan mahrum kaldığı için kendini büyük bir İslam mücahidi zanneden kardeşimiz, Kur'an okurken dinlerinden dönmedikleri için diri diri çoluk çocuk ateşe atılan müminlerin, dinlerinden dönmedikleri için testereyle diri diri ikiye bölünen müminlerin, etleri diri diri keskin demir taraklarla taranıp lime lime edilen müminlerin kıssalarını okur. Bu bilgiyi kendine ayna yapar ve hiç de zannettiği gibi çok büyük sıkıntılar çekmediğini, büyük bir İslam mücahidi olmadığını fark eder.
<coughs> Müslüman kardeşim, hiç ayna kullanmayan bir insanın durumu ne olur? Yüzündeki, vücudundaki, elbiselerindeki bir ton leke ve pislikle gezer, rezil olur. Bu arada kendini kusursuz ve tertemiz zanneder. Müslümanların çoğunun gırtlağa kadar haramın ve dinen şüpheli sayılan işlerin, hareketlerin, konuşmaların içine battığı, günah denizinde boğulduğu, ancak ayna sahibi olmadığı için de berbat durumunu fark edemeyip, kendisinin iyi bir Müslüman olduğunu zannettiği bir ortamdayız. Ne olur nefsimize biraz muhalefet edip, biraz gayret gösterip, dünyevi boş koşuşturmalara biraz ara verip, dinimizi öğrenelim. Anlayarak ayet, hadis okuyalım. Ehli sünnet alimlerin kitaplarını okuyalım. Dini açıdan bilgilendirici sohbetleri dinleyelim. Bu işleri yapalım ki sonunda bizim de bir aynamız olsun. Sonra bu bilgi ve ilim aynasına bakıp Müslümanlığımızın kalitesini ya da Müslüman olup olmadığımızı anlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının ve siz ancak Müslümanlar olarak ölün. Ali İmran Suresi yüz iki. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının ve siz ancak Müslümanlar olarak ölün. Rabbim sonumuzu hayretsin inşallah. Cümlemize hidayet nasip etsin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.